Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. A T V ekranlarının fenomen dizisi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın başrol oyuncusunun beyninde tümör çıkınca acil olarak ameliyat alındı. Makedonya Sağlık Bakanı Venko Filipçe'nin yaptığı ameliyat sonrası Sabina Toziya'yı evine getirmek için özel uçak ayarlandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın hayri anası Sabina Toziya'nın beyninde tümör tespit edildi. yetmiş iki yaşındaki oyuncunun ameliyatını Makedonya Sağlık Bakanı yaptı. A T V yönetimi sevilen oyuncu için gerektiği takdirde özel uçak kaldırmak için harekete geçti. altı sezondur ekranda olan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi yarın yılbaşı arasının ardından ekrana dönüyor. Heyecanla sete başlamaya hazırlanan dizi ekibi aldıkları acı haberle adeta yıkıldı. Dizinin yetmiş iki yaşındaki Hayriye anası Sabina Toziya yılbaşı molasında ülkesi Makedonya'ya gitmişti. Toziya tam dönüş hazırlığı yaptığı sırada bayıldı ve apar topar hastaneye kaldırıldı. Doktorlar usta oyuncunun beyninde bir tümör tespit etti ve Sabina Toziya'yı hemen ameliyata aldı. on saat süren ameliyattan sonra tümör tamamen temizlendi. dört gün yoğun bakımda kalan oyuncu daha sonra normal servise çıkarıldı. Sabina Toziya'nın bugün evine götürüleceği öğrenildi. Doktorların Sabina güçlü bir kadın, başkası olsa masada kalırdı o yaşta dedikleri konuşuluyor. Son gelen haberlere göre usta oyuncunun sağ tarafı şu an felçli. Fizik tedaviyle eski sağlığına kavuşması beklenen Toziya'nın beynindeki tümörün hapis olup olmadığı ve kemoterapi ya da radyoterapi görüp görmeyeceği ise bugün belli olacak. Ünlü oyuncunun daha öncesinde beynindeki tümörün varlığını hiçbir şekilde hissetmediği, ne baş ağrısı, ne yorgunluk ne de bulantı şikayetinin olmadığı belirtildi. Usta oyuncunun ameliyatını Makedonya Sağlık Bakanı Venko Filipçe yaptı. Eşi Türk olan Makedonya'nın Arnavut asıllı Kültür Bakan Yardımcısı Sedat Süleymani de Sabina Toziya'nın sağlık durumuyla yakından ilgilendi. Herkesin çok sevdiği ve hayranlık duyduğu oyuncuyu ihtiyaç halinde A T V yönetimi de hastane uçakla İstanbul'a getirmek için hazırlık yaptı. Sabina Toziya'nın yaşadığı üzücü olay dizinin senaryosunun da değişmesine neden oldu. Hastalığının durumu göz önüne alınarak usta oyuncuyla ilgili cenaze sahnesi yazıldı. Dizi ekibi dört gündür değişen senaryolardaki yas ve cenaze töreni sahnelerini yetiştirmek için ara vermeden çalıştı. Sabina Toziya'ya ben de acil şifalar diliyor, güçlü kişiliği ve dualarımızla kısa sürede eski günlerine döneceğine inanıyorum. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça